Müzik tanıdık geldi mi? Bu arada Super Mario Bros. 3 Mix, yani mix karıştırılmış. İngilizcemin yettiği sayılı kelimelerden bir tanesi. 2014'te yapılmış bir, zaten ana giriş ekranında da söylüyorlar. Şöyle bir press temizlemek için A'ya B ve başlatma tuşuna basın. Bu arada bunu izledim YouTube'dan nasıl bir şeymiş diye. Bayağı da bir uzun sürüyor. Yani bu nereden baksanız bundan da bir seri çıkar bence. O yüzden size şöyle söyleyeyim. Super Mario World Odyssey gibi. Bunu da bir seri yapalım mı? Yorumlar kısmından yazın efendim. Şöyle hangisini yapalım? Hep genelde Mario oynarız. Ondan sonra ikinci tercih olarak hep genelde Toad olur. Biliyorsunuz ki Mario öldü. O yüzden artık Luigi var. Gayet hoş duran bir harita ve keza müziği de öyle. Bunun da açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Luigi'nin yürüme animasyonu bir değişik. Geçen sefer de bunu göstermiştim. Super Mario Bros. 3 grafikli Super Mario Bros. Diye ama bu hani mix olduğu için, yani bir karıştırılmış olduğu için sağdan soldan bölümlerle. Mesela oyun bittikten sonra sağ alt köşede ya yıldız falan filan olur ya. Onun yerine biz şu yıldız paralarını topluyoruz. Star Coin. Aynen böyle. Onları bulmamız lazım. Ve ondan sonra bayrak olmadan direkt 1-2'ye geçiş yapabiliyoruz. Mesela o az önce aldığım şey kontrol noktasıydı. Bir tane daha ama oraya Goomba ile ulaşmam lazım idi. Şimdiki. Güzel. Şimdiki hocam. Üçüncü yıldız parası nerede? Biliyor musunuz? Tam da burada. Biraz değiştirilmiş ama gerçekten güzel. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bağlantısını. Sonra düz emülatörden açmayacaksınız. Grafikleyecek, paketleyeceksiniz. Onda nasıl yapılır diye sormayın. Döverim sizi. Videosunu çektim.
Şimdi şuradan hiçbir türlü geçemezsin zaten. Mecburiyetten itiyor zaten bölümü normal bitirmeye. Ve evet, bir Super Mario bir önceki rom hack videosuna göre bayrak var. Bitiş müziği de güzel. Şimdi Dünya 2'yi burada önümüze koymuş yapan kişi. Gerçi arka plan müziği de biraz değişik, güzel olmuş. Sadece o oyunda ateş çiçeği güçlendirmesi veya yaprak güçlendirmesi yok. Tanıdık geldi mi müzik? Bak mesela bir önceki oynadığım rom hack videosuna göre ilk önce yani buna benzer bir şey yapsalarmış güzel olabilirmiş. Yani şahsen bunu oynarken zevk alacağınızı düşünüyorum. Çünkü uğraşılmış güzel bir rom hack. İkinci yıldız paramı aldıktan sonra devam edeyim. Hop hop, yanlış oldu. Ve bundan sonra hemen seni nereye itiyor? 2-3'e. Bunu ben şeyini çözmüştüm. Normal yürüyerek gitmen lazım. Patates oldu o fikir, boş ver. 3'te 3 yapmışım. Güzel. Üstüne zıpladım. Bu nasıl bir piksel hatası? Hop. Hangi şeyler varmış? Güçlendirmeler varmış. Bir tane mantar, çiçek, yaprak, penguen. Bu Super Mario, Super Wario Land miydi? Öyle bir oyun vardı. Ondaki havuç güçlendirmesi. Bu çekiç atan kostümüne uyarlanmış bumerang güçlendirmesi. Bildiğimiz yıldız. Şu anahtarın tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Herhalde önüme ilerleyen zamanlarda kapı falan çıkacak. O şekil. Şimdi buradaki bize nasıl bir, hangi Super Mario oyunundaki 1.4 mü bu? Yo.
Temkinli ilerliyorum. Ayaklı hale getirmiş. Güzel olmuş öyle. Ah, kötü oldu o kısım. Güzel. Aha, bu kaç dünya? 2-4. Güzel. Hop, aşağıdan gitmem lazım. Bu arada yıldız paralarını çok yakın tutmuş birbirine. Sonlara doğru koysaymış olabilirmiş. Ama olsun. Super Mario Bros 2 boss ve patron müziği. Ama karşımıza kim çıkıyor tahmin edin. Yani Bowser. Normalde bu 5 atışta yok edebilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani gördüğümüz olduğunuz üzere yok öyle bir şey. Gider ayak yapacağını da yaptı ya. Normalde aşağı düşmemiz gerekirken burada öyle bir şey olmuyor. Ama illa aşağı düşmek istiyorsanız böyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Evet, ölüm müziği de değişik. Thank you hero, but our princess is another castle. Dünya 3 mü olsun 4 mü olsun? 4 olsun. Dünya 3-1. Ya bu nasıl bir kolsuzum ben ya? Oynamayı mı unuttum ben? Şuralarda bir yerde gizli bir can kutusu olması lazım. Nerede kaldı bu? Şu ufacık bloktan nasıl geçemiyorsun? Nasıl yani ya?
3 weeks later.
İlla böyle mi yapmam lazım? Tamam, şimdi onu o şekilde hallettim de. Ben buradan geri nasıl çıkacağım?
Much, much, much later.
Hayda. Saçma sapan bir yıldız parası için kendimi riske attım. Hiç de lüzumu yokmuş böyle bir şey yapmanın. Sayın Bezmen'le lütfen aşağı gelir misiniz? Belki Bowser'dan aldığınız parayla bana bir mantara verirsiniz. O <laughs> Şimdi sol tarafta aşağıdakiler devam ediyor çatışmaya, her neyse. Şuradan da bir yıldız paramız vardı. İlkini kasıtlı almamıştım. Yıldız. İleride nasıl bir tehlike bekliyor o zaman beni? He, kaç bu? 3-2'yi yapmışlar o zaman. Anam mantar, ona ihtiyacım var. Tabi kaybolmadıysa, ki kaybolmuş. Çok güzel. Şuna bak, 5 tane düşman var diye nasıl kastı oyun. Super Mario Bros'ta böyle bir şey var mıydı ya? Yoktu sanırım, değil mi? Güzel. Şimdi aşağı inerken her ihtimale karşı olarak bir önlemimi aldım. Hop. Güzel. Sen boş. Normal Super Mario Bros'tayken bile şurada 4-5 tane düşman çıkınca bu kadar kasmıyor ya. Super Mario Bros 3 çöpmüş. Gereği yok bence. Dümdüz kaleden mi devam edeyim yoksa hayalet ev mi? Super Mario Bros 3'te biliyorsunuz ki hayalet evler yok. O yüzden merak ettim. 3 tane çip çip. Öldürmem lazım. Şahane. Şu an kullanabileceğim bir tane ateş çiçeği var da onu da şimdi kullansam mı diye bilmiyorum ama kullanmayayım, ne olur ne olmaz. Şu hayalet ev nasılmış merak ettim. Super Mario World'un Bros 3'e uyarlanmış hali, güzel. Ha, sevdim. Temkinli ilerlemem lazım yoksa hayaletler beni nyam nyam eder.
Valla yapan arkadaş gayet de güzel kodlamış, yapmış grafiklerini falan. Gerçi hayalet biraz daha iyi olabilir miydi? Evet. Ama olsun, bu da güzel. Şimdi hıp hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Bunu saymıyorum. Güzel. Şimdi doğru kapı hangisi diye bir tek tek bakmam lazım. Aynen burasıydı. Orijinal oyununda olduğu gibi. Sonra şuradan buraya atlıyorduk. Sonra normal iki tanesi şeydeydi, yukarılarda bir yerdeydi ama. Aynen gizli çıkışı bulamadığım için mantar abi beni yönlendirmedi. O yüzden gizli çıkışı ben hemen geliyorum. Güzel. Ha, anladım bunu. Tıpkı o V'deki ve U'daki gibi iki tane Bowser veya Bowser Junior bulursak oyun bitiyor. Yani şöyle göstereyim. Orijinal oyununda biraz dışına çıkmışlar. Şu an gerçi biraz denk geldi ama yine denk geldi. Ha, mesela Junior çıktı. Ah be, neyse. Sağlık olsun. Bakayım burada hangi Bros oyunu var? Ha, 4-1. O zaman bu dünya bir komple Bros'a uyarlanmış bir şekilde. Ah be. Ve buradan da 4-2'ye direkt. Direkt. Güzel. <laughs> Hocam çözgü. Güzel. Ya şuradaki şeyi neden alamadım ben? Daha doğrusu mantar da koymamışlar da. Mantar koymuşlar ama ateş çiçeği güçlendiricisi falan koymamışlar. O kadar da olsun yani.
O nasıl bir hata öyle? Allah Allah. Ha, bak şurada ne buldum. Şimdi Oradan oraya zıplayayım o zaman. Ah. Bonus seviyesinde düşmanın ne işi var? Şuralarda bir yerde ah. Şurada bir yerde bir mantar var mı diye soracaktım da yokmuş meğer. Sende varmış lan. Güzel. Yıldız. Yukarıdan kırıp da geçemeyelim diye taşla döşemişti yukarıya. Ya üf. Aa, aşağıda uçurum yok muymuş? O zaman bir dakika. Madem aşağıda... Şimdi şu boru aşağı iniyorsa eğer, bu nasıl bir mantık? Oraya... O zaman ekranın o şekilde aşağı inmesi lazımmış. Tamam, anladım. Mantığı tuhaf ama anlaşılır. Normalde altımızda şu an geçebiliriz. Ama ne hikmetse ölüyorum. Müzik bloğunun azizliği. Az önce ne oldu? Şurada bir yerde mantar falan çıkması lazım diye biliyorum ama. Şuradan da pirana bitkisi çıkmıyor. Kendisi bilir. Hayda, bu hangi bölüm? Sonra kafamın üzerinden spin atan başka hangi dünya vardı? Dünya 6 idi yanılmıyorsam. Aynen, dünya 6, şu girişten tanıdım. Yükselen bloklardan.
Ya gelme. Ya bölüm sonuna geldim ama sayılmam. Çok sakat bir yerde kaydetmişim. O zaman 6-1'den direkt hop 6-2'ye. Vay vay vay, daha bilmediğim nereler çıkacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Daha bir de birincisiymiş ya. Ha doğru, buradan sola gitmem lazımdı. Burada bir tane ayakkabılı gumba gelse var ne güzel olur da. Gelmez işte, yapacak bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Küçülme özellikle göz aldım da yokmuş. Aha. Oy. Hocam böyle bir bonus bölümünün olduğu ben hatırlamıyorum. Deniz anaları, altta dikenler, oh. Bonus bölümlerini değiştirerek koymuş ama güzel. Yukarıdan gider. Sen su üzerinde nasıl öyle gidiyorsun? Su altında ona karşı hiçbir avantajım yok. Ateş çiçeğim olsaydı keşke. Güzel. Hocam sizde cam falan mı var? Güzel. Oo. Amma geri attı. Şunu söyleyebilirim. Yani sırf can mantığı diyorum. Yıldız parasını almak için bu kadar uğraşa değmez. Aklınızda bulunsun, eğer buraya kadar gelirseniz bu yıldız paralarını almadan geçin. Bu bölüm bayağı uzun sürdü ya.
Kale figürü değişikmiş ama güzel. Şimdi hangi saçma sapan bölünmüş? Palmiye ağaçları. O zaman bu dünya kaç oluyor? 3 3 3 müydü? 3 2 miydi? Öyle bir şey oluyordu. Ama palmiye olarak bu şekilde yapmaları bence gayet güzel olmuş. Ya ilk önce şuradaki P tuşuna basmam lazım. 8-4. Arka plan müziği de tanıdık geldi mi? Sırf müziği dinlemek için yavaş yavaş gideceğim. Şurada bir şeyler var mı? Böyle normal müzikleri ve 8 bite uyarlıyorlar ya, onu çok seviyorum ya. Şimdi o en sonda olduğuna göre %90 ihtimalle bu da en sonda bir yerde olabilir. Ha, 8-4'ün alt tarafı böyleymiş demek. Ne alaka? Ha, sen lavdan etkilenmediğin için yukarıdan direkt direkt düşebiliyorsun. İyi ki ateş çiçeği aldım. Bu boru biraz daha yukarıda olması lazım. Bunda da sonunda başka gidecek yer yok. Güzel. Şu alayım.
Ya sen nasıl denkledin onu? Keşke önce yıldız parasını alsaydın da ondan sonra kontrol noktasını alabilirmişim. Super Mario Bros'taki çekiç atarın ruhunu taşıyor. Tam öldürdükten sonra çekiç atıyor ya. Güzel. Şimdi çok sevgili Bowser. Ben gelene kadar çekiç atma falan güzel olmuş. Dere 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 dere. Sırf müziği dinlemek için bekleyeceğim. Super Mario World'deki o patron savaşı müziğini de güzel yapmış. Ve artık bütün maceramız bitti. Şimdi prensese kavuşabilirim. Thank you. Peace has at last returned to our fair Mushroom Kingdom. Bunu ben normal yazarım Türkçesini. Ne demek olduğunu. Evet, Super Mario Bros 3 Mix'in dünya bir kısmı bitti. Daha doğrusu Super Mario Bros olan dünyası. Şimdi Super Mario Bros 2 dünyası. Baraba bara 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 ba ba. İlk başta da dediğim gibi eğer seri haline getirmemi istiyorsanız o yorumlar kısmında o parmaklarınızı çalıştırmanız yeterli. Bir sonraki rom hack videolarında görüşme dileğiyle esen kalın. Bara bara ba, bara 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 ba, bara bara ba, bara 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 ba.